Yapay zeka şirketi OpenAI C E O'su Sam Altman görevinden ayrıldı. OpenAI tarafından yapılan açıklamada Sam Altman'ın C E O'luk görevinden ve yönetim kurulundan ayrılacağı duyuruldu. Açıklamada şirketin baş teknoloji yöneticisi Mira Murati'nin geçici olarak Altman'ın görevine getirildiği kaydedildi. Altman'ın ayrılışının yönetim kurulu tarafından yürütülen inceleme sürecinin ardından geldiği belirtilen açıklamada bu süreçte Altman'ın yönetim kuruluyla olan iletişiminde tutarlı bir şekilde samimi olmadığı ve bu durumun Altman'ın sorumluluklarını yerine getirmesine engel olduğu ifade edildi. Açıklamada yönetim kurulunun artık Altman'ın OpenAI'ya liderlik etmeye devam etme becerisine güveni yok denildi. Bu yol ayrılığının ardından yöneticinin göz taramasıyla dünya kimliği oluşturma projesi WorldCoin'in fiyatında büyük dalgalanmalar yaşandı. Sam Altman'ın aynı ada sahip retina tarama projesinin token'ı WorldCoin, yöneticinin OpenAI'dan kovulduğunun ve yerine biri getirilmeden önce şirkete dönüş yapması için görüşmelerde bulunduğunun bildirilmesiyle son birkaç gün içinde büyük bir dalgalanma yaşadı. CoinGecko verilerine göre W L D on altı Kasım'da iki nokta kırk sekiz dolarla en yüksek seviyesini gördü ama Altman'ın OpenAI'dan ayrılmasıyla bir nokta seksen dört dolara geriledi. W L D pazartesi sabahı Asya piyasalarının açılmasıyla gün içi en yüksek seviyesi olan iki nokta elli dört dolara ulaşarak yüzde on iki artış göstermiş oldu. Ardından Altman'ın Twitch kurucu ortağı Emmett Shear tarafından S E O olarak atanmasıyla yeniden gerileyerek iki nokta otuz dolara düştü. Yapay zeka projesi WorldCoin'in düşüşe geçmesiyle hem WorldCoin yatırımcıları hem de yeni yatırım yapmak isteyen kullanıcılar gözlerini şu anda duyuru aşamasında olan yeni yapay zeka projelerine çevirdi. Kripto ile yapay zekayı birleştiren Ypredict, Spot Bitcoin E T F haberine odaklanan Bitcoin E T F Token ve yine yapay zeka yardımıyla Cloud Mining imkanı sunan Bitcoin Minetrix, yatırımcıların şu anda ilgi gösterdiği diğer projelerin başında geliyor.